Hi YouTube, hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Enhypen grubunun yeni albümüne göz atacağız. Chatimizin sizlere bol bol selamları var. Yanımda bugün Global var. Global ses ver bakayım. Versene.
Alo.
<laughs> Mal mısın oğlum? Evet. YouTube. <laughs> Hepinize iyi seyirler dileriz arkadaşlar. Ekrana veriyorum. 5 tane şarkısı var. 4'ü meyvesiz, biri meyveli. Hepinize iyi seyirler dileriz. Hadi bay bay. Evet arkadaşlar.
Bay bay.
Hepinize açtım.
I ain't messing with no broke man, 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 man.
O soğuk. 6 mı? 5 şarkı var. 6 mı attın? Tamam, 6.sını açacağım.
이 시간 내 문을 닫아. Baby, all the quiet sneakers and times 조금 더 흩어지지 않게 더 말.
Kötü girdi.
There's nothing more precious than time with you.
Bak rap'e girdi.
세상 밖 우리의 home.
I'm seeing no trackers, 이 완벽한 shelter. 그 안에서 lockdown, set the my song. 차오른 pleasure, we own it.
우리만 허락된 our scene. 꽉 잡은 손을 영원처럼 남겨놓치지 않아. Oh, baby, 둘만의 낙원에 취해 아무도 우리 찾지 못하도록 이 시간 내 문을 닫아. Baby, all the quarters, sneakers and dimes 조금 더 흩어지지 않겠단 말. There's nothing more precious than time with you.
캡 속에 숨겨둔 행복의 조건 구원의 set.
Bak, burada iyi.
My hearts 떨리는 breath. 우리를 비추는 햇살의 shade.
하나하나 소중히 담아 바래지 않게 지켜내 난. 이대로 stay 다 뒤로 한 채 깊숙이 두 눈을 꼭 마셔. 사치스러운 평범해 찬란한 and day. 우리만 허락된 our scene. 꽉 잡은 손을 영원처럼
Üyeler çok yakışıklı da şarkıları sarmıyor.
남겨놓치지 않아. Oh baby, 둘만의 낙원에 취해 아무도 우릴 찾지 이 시간에 문을 닫아.
Hani bu baby kısmı bir tık ikonik olmuş yani. Baby.
All the quarters, nickels and times 조금도 흩어지지 않게 담아. There's nothing more precious than time, time with you.
Baby.
Monster.
No, I ain't messing with no broke man.
Beat'i güzel yapmışlar.
Baby.
Biliyor musun? Tamam, bir şey yaparız. Oyuna gel. Oyuna gel. Oyun var.
둘만의
Tamam. <laughs> Tamam. Bu şarkıya puan vermeyeceğim şimdi. İkinci şarkıya geçelim. Bu ne oğlum? 1 dakika 58 saniye. <laughs>
My mama said big girls don't cry.
YouTube. Hemen şu an videoyu durdurup durdurmadan da telefondan izliyorsanız ekranı bir kere tıkladığınızda sol altta like tuşu var. Bilgisayardan izliyorsunuz, ekranı aşağı kaydırıp beğenirseniz çok mutlu olurum. Bu videoya 250 beğeni gelirse Enhypen'la Enhypen Part 2'yi hızlı bir şekilde bu ara tatile getirmeye özenek gösteririm, haberiniz olsun. Yorumlar, yani yorumda atarsınız. Biz her akşam 6'da canlı yayındayız efendim. Hepinizi canlı yayınımıza bekliyoruz. Yani ne dinlersek ne dinleyelim, ne dinler, ne oynarsak oynayalım, hepinizi yayınlarımıza bekliyoruz.
Only hurts if you let it. These boys, they only want your heart. They cause they want thing to break it, break it, break it.
누가 우리 그림자를 수상해져 그림자가 커졌지.
Çok garip lan.
잘못하면서 예쁜 눈이 커졌지. 걱정만 해 뒤에 숨어 나는 겁 없지. 거의 어디 의지의 거리.
Nakaratı mı çok iyi?
결혼하라 city. 눈 밑에 붓기 울지 마자 baby. 다 와서 묻지 말고 sing with me. Big girls don't cry. 착하지 big girls don't cry. 기억해 big dog don't bite. 내가 지켜줄게 아무 일도 없게 with me now. Big girls don't cry. 착하지
Big girls don't cry.
Big girls don't cry. 괜찮아 big dog don't bite. 내가 책임질게 걱정하지 말고 with me now. 아우 멋지 여기.
O ne oğlum?
멋지 아우.
Burada kurt uluması gibi bir şey yok, haberiniz olsun.
아우.
İnle de oğlum direkt. Bu şey Valorant oynarken ben.
아우 멋지 여기 노래 The roof 나수 아래 Lose self away the closet, baby. I do. Tell me what you want.
내게 다가와 cutie 공간에 둘이만 어깨 위에 머리 올려놔 저기.
Yükseldim, çok iyi şarkı.
넌 나의 붓기 널 안아주는 dream 뜨거운 불이 붙어보면 me. Big girls don't cry. 착하지 big girls don't cry. 기억해 big dog don't
Biz erkeklerin çocukken Otilla Bilyonera sevmemize karşı çıkan türde insanlarsınız değil mi şu an?
내가 지켜줄게 아무 일도 없게 Let me now. Big girls don't cry. 착하지 big girls don't cry. 괜찮아 big dog 내가 책임질게 걱정하지 말고 Women now.
Bu şarkıyı beğenmedim.
My mama said big girls don't cry. It only hurts if you let it.
Bak söz akışı flow'a yorum yok ama beat çok aynı değil mi ya?
These boys, they only want your
Dı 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 dı.
heart. Because they wanting to break it, break it, break it.
Ya sırf inledi diye sev... Neyse tamam.
Big girls don't cry.
Yenisine geçtim.
자 이제 맘
Dur bakayım, bunları dinlediğimde belki bu kulağıma daha normal gelebilir.
준비를 해 너라는 운명은 안 택해 그 어떤 결말이라도 no way back now. When the lesson sets 붉은 달이 고요히 떠오를 때 짙게 스물드는 얼음 앞에 순간 스치듯 비극을 예감해. 현실을 등지고 너의 손을 잡은 채 내 발목에 달라붙는 기억들을 끊어내.
이제 마지막이 그리고 hey 두 눈을 가려 I'm just feeling numb.
Hallederiz Nur.
What if I'm dead wrong? What if I'm your sin? 몇 번을 다시 돌아가도 답은 하나지.
Aleykümselam Azra, hoş geldin. Vardır.
이제 모두 겉으로 안녕 눈앞에 세상을 등진 채 과거의 그림자 지워 no way back now.
Of iyi lan.
차가운 배는 다 불태워 가져온 두려움 싫어서 파편 위를 걸어나가 no way back now.
İlk ikisinden çok daha iyi. Burası çok iyi.
To be or not to be 다 어차피 뻔한 일 이미 너를 정해져 있는 눈사 Sick of sick of
Bu deep voice dediğiniz kavramı ben çok beğenemiyorum. Onu fark ettim.
sick of being
Burayı siz muhtemelen bak dediğim gibi burayı çok seviyorsunuz. Buralar bana gelmiyor.
like this
Ha belki de şey farkıdır hani. Nasıl bir kadının örnek veriyorum ince sessiz erkeklere daha güzel geliyorsa erkeğin kalın sesi de size daha güzel geliyor muhtemelen.
해도 전부 over nothing.
내게 정해진 단 하나의 길
Bak şarkının burası daha iyi, anladın mı?
돌이켜서 전에 발자취 저는 흔들릴 미련도 없이 이대로 멀리 떠나. Burn the bridge 후회는 없어. 다시 누르던 수많은 voice 다 잊어 날 지워. 이제 모든 것들아 안녕. 눈앞에 세상을 등진 채 과거의 그림자 지워. No way back now. 다가온 배는 가볼 때보다 좋은 두려움 싫었어. 위를 계속 걸어나가. No way back now. 그 밤도 시작되던 불안도 너의 앞에선 다 지웠지. Hey, 우린 서로의 과거 모든 현재의 증거 반복된 듯 똑같은 결말이야. 난 no way back. 자 이제 맘의 준비를 해. 너라는 운명을 난 택해. 그 어떤 결말이라도 no way back now. 불안의 폭풍 가운데
Bak güzel bitiriyorlar yavaş yavaş.
난 고개 돌리지 않았지. 미련 없이 걸어나가. No way back now.
Şarkı ismi No Way Back. Geri dönmenin yolu yok. <laughs>
뻔뻔하게 훔쳐 like a monster.
Ses ne oğlum?
Get way to 달려 no wire 쫓아오는 현실 my extra 우린 still no mercy.
Stella 더 막을수록 타올라. 도망치는 밤마치 thriller. 모든 걸 다 걸어 with the dealer. 세상 위를 밟아 I'm the leader.
멈칫해봐 위태로운 도망 가쁜 숨과 타는 갈망.
저 뒤에 다 던져 불안. 머릿속 번져가는 흥분에 난 맡겨. 강렬해진 chemistry 내 so fine.
Az hoş geldin Emirhan.
맞설수록 끌리지. 온 세상이 우릴 쳐다봐. 널 사랑과 잡고서 봐. 해도 that's fine. You could just call me now STEALER.
Sesi kıs hele.
쾌감은
Evet, Lerun'un kesinlikle.
BTS mi? Hayır, Stray Kids.
바로 with the dealer. 세상 위를 밟아 stellar. 세상 위를 밟아 stellar. 흘러내린 땀 그 상기된 볼 울링머리 살 무시해 so what 맘에 들어 feeling 그 전로
Aynı şekil bu arada Eda.
규칙 짜릿함 네 표정도 딱 같은 듯한 느낌이야. 즐거우면 그만이야. Keep it rolling now we run it. 위태로운 긴장감이 좋아. 내 안에 왜 몰아친 catharsis.
Yok be Buğlem.
표정이 내맘 주인공은 우리 둘이야. 손가락질해도 that's fine. You could just call me now STEALER.
Siyah giyenler de iyi miymiş diyor. Hepsi siyah giymiş amına.
쾌감 그 너머 touch stealer. 더 막을수록 타올라 도망치는 밤 마치 thriller. 모든 걸 다 걸어 with a dealer. 세상 위를 밟아 stealer.
Bu şarkı beni de sarmadı ya.
세상 위를 밟아 stealer.
Abicim Manifesto güzeldi mi?
아름다운 노래를 훔쳐.
Bakacağız abicim. Biri kaptan da dahil mi siyah giyenlere? <laughs> Siyah giymiyorum ki şu an.
Stiller like Romeo, you're my Juliet. 사랑의 새로운 formula. Can't 난 것들 몰라. 너를 훔쳐 when the night's on.
Görüşürüz dinlerim tepemde. Kendine çok iyi bak. Yani şu son 2 günde ya herhalde yayınlara gelmeye başladın. Yenisin sanırım. İyi seyirler dilerim sana. Görüşmek üzere. Yayınlara gel bol bol, olur mu? Bak güzel.
Baby, come and lay with me tonight. 내려앉은 달 깊이 스며든 이 밤. 아무 걱정 없이 just sleep tight. 네 곁을 지켜 너를 위한 lullaby. Yeah.
서늘해버린 불빛 긴 온통 저기 떨리는 속눈썹 말없이 날 버틴
Oğlum müzik çok iyi lan.
바람도 드러나 순간도 티가 나. 말도 난 널
Tuana, cringe'leşmeyi ne zaman bırakacaksın?
알아. Sleep tight right here. 너의 슬픔에 내 가슴 저려와. 너의 아픔이 내 맘을 찔러와.
잠든 내 품에 너만을 위해 난 기억한 주.
Baby, come and lay with me Tonight 내려앉은 달 깊이 스며든 이 밤 아무 걱정 없이 just sleep tight 네 곁을 지켜 너를 위한 lullaby. You gon' sleep tight for the night.
Bazı yerlere 2x aldım. Çok anlık, şarkı çok daha güzel oldu. Fark eden yok galiba chatte.
You gon' sleep tight for the night.
<laughs> Ela fark etmiş.
You gon' sleep tight for the night.
Çok o kadar anlık aldım ki.
괜찮은 척했지 아마 네 앞에서는 like Superman, yeah. 가지는 불안과 혼란 애써 깊이 눈 babe. 태어난 내 모습 어쩌면 나로 두려운 죄책감이 난 날 더 작아지게만 해.
Jake hangisi ya? Şu net ha.
네 어깨 위를 with her 내 손을 따라 천천히 리듬을 느껴봐.
Yok. Bizimki o. Şu mu o zaman?
감은 눈 위로 kiss 맘을
Beyaz saçlı eğilen. Oğlum burada şu çocuk var, yakışıklı, şu çocuk var, yakışıklı, şu var. Buna mı ölüp bitiyorsunuz? Oğlum Türk kızlarının seçimleri harbiden çok garip ya.
Come and lay with me tonight. 내려앉은 달 깊이
Şimdi buradan linçler verler beni, Twitter'a falan atarlar.
스며든 이 밤 아무 걱정 없이 just sleep tight. 네 곁을 지켜 너를 위한 lullaby. You gon' sleep tight for the night. You gon' sleep tight for the night. You gon' sleep tight for the night. You gon' sleep tight
Jake'e laf etme.
You gon' sleep tight for the night.
Bu arada şarkıyı alttan ritim tutuyorum elimle. Peki bu mu yoksa şu mu?
후회는 없어. 이제 모두
Çok farklı tarzlar ya.
I'ma say tonight you gon' sleep right for
Tarzları çok farklı. Ama No Way Back gibi, evet. Lan burada da No Way Back açılmış. Heh, tamam. Dinledik deme Stealer'ı.
흘러내린 땀 상기된 볼
Dinledik, evet, sarmadı demiştik, tamam, zaten dinleyince anladım. Evet, sonunda klibe geldik, hadi bakalım. Chat'e bakmayacağım bu 2,5 dakika. Aynen, şimdi knife.
Breaking news. 7 vampires under a red notice for breaking a major taboo have been spotted moving openly through the city.
7 tane vampir şehri alt üst etti bir şeyler falan diyor.
Despite repeated efforts.
Alt yazı var mı? He, varmış, dur. Ben çevirmeyeyim boşuna. Üstün şeyimle.
Vampires. Breaking news. 7 vampires under a red notice for breaking a major taboo have been spotted moving openly through the city. Despite repeated efforts by the VPU, the group continues to stay one step ahead. Let's take a look at the footage.
Ya daha yüzünü görmedin. Jake off yazdı lan, daha görmedin Jake'i.
It's a knife. 소소한 칼날 위에서. It's a knife. 우린 영화 같은 춤을 춰. It's a knife. 마치 괄어버린 making love. It's a knife.
주사위 끌려 now we roll. It's a knife, knife, knife.
It's a knife.
Dur, odaklanamadım.
괄어버린 making love. It's a knife.
주사위 끌려 now we roll. It's a knife, knife, knife.
It's a knife, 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 knife. Now we roll. It's a knife, knife, knife. It's a knife, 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 knife. Yeah, 비켜가버렸지 once or twice. 시도는 좋았지만 felt alright. 쫓아봐 우리 머리 위 satellite. 덤벼봤자 가는 허공에 the size. 너희들은 자꾸 보냈어. 주먹 쥐고 땅에 screaming. 손에 쥔 팔 너무 뻔해서 무너지지 why you scheming. It's a knife. 서슬퍼런 칼 위에서. It's a knife. 우린 영화 같은 춤을 춰. It's a knife. 마치 칼을 money making love. It's a knife.
주사위 굴려 now we roll. It's a knife, knife, knife.
It's a
Klip çok iyi de.
knife, knife, knife. Now we roll. It's a knife, knife, knife. It's a knife, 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 knife. 나는 반갑지 너의 귀여운 두 발이 가분하게 지켜 나의 사랑스러운 너니. 씩씩대는 콧바람 비참한 꼬리 웃겨 섞음에서 너무 phony. 너희들은 자꾸 분냈어. 주먹 쥐고 땅에 screaming.
손에 쥐패 너무 뻔해서 무너지지 why you scheming.
It's a knife. 서슬퍼런 칼날 위에서. It's a knife. 우린 영화 같은 춤을 춰. It's a knife. 마치 관의 boy make it love. It's a knife.
주사위 굴려 now we roll. It's a knife, knife, knife.
It's a knife, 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 knife. Now we roll. It's a knife, knife, knife. It's a knife, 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 knife. It's a knife.
Yani klipli şarkıya göre beklentimi karşılayamadı şarkı benim. Yine aynı şekil böyle nakarata odaklanılmış ama nakarat da öyle çok sağlam değil. Güzel, dinletir kendini ama bir No Way Back değil mesela. Sleep Tight da değil bence. Ama yani klip çok iyi. Onun dışında şarkı ya okey. No Way Back en iyisi bana göre de. Sonra Sleep Tight derim. Sonrasını şu an sıralama ihtiyaç yok bence. Bunun tarzı çok iyiydi çünkü. Aa dur bunu geç. Bu Stealer en kötüsü ya. Bunda da zaten biri ağlıyor, ağlıyor falan bile ağlıyor. <laughs> Biz şey yapmayı unuttuk. O kadar uzun süredir dinlemiyoruz ki. Alışkanlık değiliz artık. Burada chat'e yazmanız gereken bir şeyler vardı.
Breaking news. 7 vampires under a red notice for breaking a major taboo have been spotted moving openly through the city. Despite repeated efforts by the
<coughs> Burası Spotify'da yoktur abi, nasıl unuturuz ya? <laughs> Bütün klip boyunca böyle bir an bekledim, böyle an da gelmedi anasını satayım. Neyse. <coughs> Biz bunu ilk ne zaman nerede dedik acaba? Gidip o yayını bir ara bulmanız lazım YouTube kesitlerinden. Neyse. YouTube. Görüşürüz. Kendinize çok iyi davranın. Sizlerden ricam yorumlar kısmında en sevdiğiniz şarkıyı belirtirsiniz arkadaşlar. Benim No Way Back ve Sleep Tight oldu. Global, sen hangisini en çok sevdin?
Yani en iyisi No Way Back'ti ya. No Way Back.
Kanka ya yere gidelim.
Yok yok ya. No Way Back. Şöyle söyleyeyim.
<laughs>
Son 6 yılda dinlediğim en iyi ilk 3 şarkı arasına girer.
Oğlum arkada oyun oynuyor. Tamam tamam, şaka yaptım.
Arkada oyun mu oynuyorum?
Tamam tamam.
Lan yalan lan. Telefondan oynuyorum, onu göremez.
Tamam. Nereye lan? Neyse görüşürüz YouTube. Görüş.
Görüşürüz YouTube.
Bay bay.
Bye bye.
Bay bay.